Efendim, içerideki adamı ayarladım. Parayı verdiğimiz dakikada işi bitirecek.
Güzel. Ben söylemeden parayı vermeyin.
Peki efendim.
Paramı geri istiyorum Burhan. elli milyon dolar çarpılacak adam değilim. Yolla adamlarını, paramı getirsinler, adamları da gebertsinler. Ama önce param. İtle çakalla uğraşacak halim yok. Anladın mı Burhan?
Anladım abi.
Ferman içeride mi?
Evet efendim.
Hoş geldin Ferman.
Hoş bulduk abi.
Seninle konuşacağız. Anlat bakalım, paralarımı nasıl çaldırdınız?
Abi hiçbir şey fark etmedik. Çöp kamyonu içeri daldı. Herkese sıktılar. Beni de sana haber getireyim diye öldürmediler. Sonra cesetleri toplayıp gittiler.
Ne dediler sana?
Abi patronuna söyle, Polat Alemdar'ın selamı var de. Çakır'ın cezaevindeki her günü için ona ceza keseceğim. Öldürdüğü her adam için adamını alacağım dedi de.
Desene, hepiniz öleceksiniz. Hepiniz çıkın. Sen de çık. Sen kal. Ferman, seni önemli bir iş için Azerbaycan'dan getirttim.
Emret abi.
İçeride bir adamım var. Çakır'ı öldürmek için benden haber bekliyor ama bir halt edemez. Cezaevine gireceksin. Bu adamı Çakır'ı öldürmeye çalışırken engelleyeceksin. Çakır'ın içerideki has adamı olacaksın. Sonra ben sana bildirdiğimde geberteceksin.
Peki ben içeri nasıl gireceğim?
Silahını ver. Bahanesini sen bul.